Şimdi bir yandan İsrail'i konuşuyoruz elbette ama İsrail'in bölgedeki amaçlarını konuşuyoruz. İsrail artı Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu için neyi planlıyorlar, neyi amaçlıyorlar, nasıl bir nasıl bir düzen istiyorlar, bunu konuşuyoruz. Bu düzeni en çok konuşturan mevzu da özellikle Suriye. Hani geçenlerde Hakan Fidan Dışişleri Bakanı bir şey demişti ya, demişti ki ya işte bu bölgede güçlü ülke istemiyor. Hani ulus devlete dair zaten TomBarrack'ın bir sözü vardı İsrail'in hoşlanmadığına ilişkin ama e, bir yandan da Büyük İsrail'i kurmak gibi bir amacının olduğunu Hakan Fidan dile getirmişti. Şimdi öyle ya da böyle baktığınızda bütün bu serencama Suriye'deki yönetimin değişmesiyle birlikte İsrail'in ne kadar rahatladığını görüyorsunuz. Yani bir tarafta H T Ş, Colani, Ahmet El-Şara, Suriye'nin geçici yönetimi vesaire ama İsrail'le bir türlü o hani ona gösterilmesi belki gereken tepkiyi gösterebilecek durumda değil. Eli kolu bağlı, bağlanmış durumda. Yani hani Esad döneminin böyle bir tampon olma durumu söz konusuydu aslına bakarsak. İsrail'e bir engel hali söz konusuydu. Yani gelinen nokta ortada. Şimdi bir yandan Suriye'nin efendim biz güneyini konuşuyoruz ya, orası da enteresan. Bu Süveyda meselesi. Hani orada Dürzilerin olduğu, hatta Dürzi bir lider var biliyorsunuz, Hicri, o bir özerklik istemişti. Bir şeyler oluyor. Orada bir anlaşma, bir mutabakat, bir uzlaşı sağlanmış durumda. Kimle kim arasında bakın. Ürdün Dışişleri Bakanı Safedi, Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani ve aynı zamanda Amerika'nın Suriye özel temsilcisi TomBarrack. on altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinde işte bu uzlaşıya imza attılar. Ne var onun içerisinde? Biraz uzun bir şey ama birkaç özetini iletelim sizlere. Orada da soracağız. Bu istikrar mı? Bu özerkliğe doğru giden bir yol mu? Neden? Süveyda'da olaylar olmuştu hatırlayacaksınız. Dürzilerin hedef alındığını hatırlarsınız. İşte H T Ş'nin özellikle onlara hedef aldığına dair iddialar söz konusuydu. Epey kan gövdeyi götürdü. Nasıl ki Lazkiye'de vesaire yaşanan şeyler var. Orada da aynı zamanda böyle istenmeyen görüntüler paylaşılmıştı, hatırlarsınız. Bunun üzerine bir uzlaşı, bir sükunet, aman bakın artık uzlaşıyoruz, artık anlaşıyoruz diyorlar. Peki ne oluyor orada? Tüm toplulukları kapsayan yerel polis Süveyda'dan İçişleri Bakanlığı atamasıyla yönetilecek. Enteresan bir şey ama yapısı müzakereyle belirlenecek. Yani yerel bir polis gücü kuruluyor. Koca bir devlet İçişlerine bağlı ama yerel bir polis gücü deyince bir gariplik mi var acaba? Kulağa bir garip geliyor mu, böyle özerkliğe doğru gidebilen yol olabilir mi mesela böyle şeyler? Bilemem. Bunu bir koyalım. Sivil kurumların aktifleşmesinden bahsediliyor. Devlet ve yerel toplum işbirliğiyle idari kurumlar yeniden etkinleştirilecek denilmiş. Bir vilayet meclisinin oluşturulmasından bahsediliyor Süveyda'da. Tüm kesimleri temsil eden meclis halkla hükümet arasında köprü olacak. Yani ayrı bir Süveyda meclisi.
Garip geliyor değil mi kulağa? Ulusal uzlaşma sürecini yürütecek deniliyor. İlin tüm bileşenlerinin katılımıyla iç uzlaşı sürecinin başlatılması da yine bu maddeler arasında. İç uzlaşı. Uzlaşıyorlar vesaire vesaire derken sonrasında aa, kendilerine yetmeye başladılar. Bu iş özerklikte olabilir aslındaya doğru gidiyor mu? Yani sanki böyle bir ademi merkeziyetçi, bir özerklik vesaire değil mi? Neyse, adalet süreci başlatılacak, delil toplama ve ihlallerin takibi için Suriye hükümeti ve uluslararası kurumlarla işbirliği yapılacak bu çıkan olaylara ilişkin e, ve Amerika, Suriye, İsrail güvenlik kaygılarını ele alan anlaşmalar yapacak. Ürdün de bu süreci destekleyecek deniliyor. Uygulama izleme mekanizması da işte bu e, Suriye, Amerika ve Ürdün arasında egemenliğe saygılı bir izleme mekanizmasının kurulacağı belirtiliyor. Süveyda, güneyden bahsediyoruz ama dediğimiz gibi buradaki maddelere de bakınca ya bu ülke genelinde bir istikrara mı gönderme yapıyor yoksa yarın öbür gün biz Süveyda bölgesinin, o güney bölgesinin özerkliğini mi konuşmaya başlayacağız sorusunu şimdiden belki sormak gerekiyor.